Ben sana senin programının adını söyleyeyim mi?
Evet.
Kara Kutu.
Kara kutu.
Sen bence bütün bu camianın kara kutusun.
Kara Fatma. Öyle mi?
Yani senden çıkmayan bir haberin doğruluğunu kimseye teyit etmiyor.
Oh.
Eğer sen yazdıysan %99 doğru oluyor gibi bir durum da var.
Aha.
Uzan o uzak şey uzun olur ama uzun diyemedim.
<laughs> Halbuki 4 harf.
Bir dakika dur, kap çok uzatıyorsun. Haberleri Ayarlama Enstitüsü.
Ha, haberleri. Şey, kısa haberleri ayar.
Ayarlama.
A, H, A,
H A S.
Hayır.
H, H, hayır.
Bu böyle de Suudi Arabistan kanalı gibi de oluyor.
Hayır.
Hay hay.
<laughs>
Ha, ha.
Ya ayarla bir şeyler.
Aynen. Aşk Mevsimi nasıl çıktı ortaya? <laughs> Pat diye.
Böyle.
Aşk Mevsimi 2015 senesinde benim evliliğimin birinci yılında şu cümleyle başladı. Sonra Murat Şeker'in aşk hayatıyla <laughs> birleşti. İlk cümle şuydu bu senaryoyla ilgili yazılan. İnsanoğlunun kader döngüsü doğmak, büyümek ve ölmek olarak anlattılar bize hep. Halbuki bu döngü bir erkek için doğmak, büyümek ve evlenmek olarak kayıtlara <laughs> geçmeli cümlesiyle başladı. Pandemiden sonra da hayatın aşkımı, hayat arkadaşımı olarak ete kemiğe büründü efendim.
Yani biraz şöyle oldu. Ali o yıl yeni evlenmiş olduğu için hani evliliği sürsün istedik. O yüzden <laughs> 2015'te onu proje hayata geçirmedik.
Bu amaçla mı?
8-9 seneye oturuyor ya her şey kendi içinde.
Yani 8-9 sene oldu. 2008'de ben ilk Aşk Tutulması'nı yaptığımda yaklaşık 30 yıl sonra Türk sinemasındaki ilk romantik komediydi. Yani Gülşen Bubikoğlu, Tarık Akan filmlerinden sonra büyük bir es verilmişti. Bir türün unutulmuş olması, es geçilmiş olması inanılmaz bir şeydi. Aşk Tutulması'nı yaptık. Bir sonraki yıl Aşk Geliyorum Demez'i yaptık. Aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni olmaktan endişelendiğim için sonra ülkemizdeki bitmek bilmeyen yönetsel, işitsel ve toplumsal bozukluk, çatışma, çelişki, arızalara karşı mizahı kalkan edinip çakallara dansa daldık. Bir daldık, çıkamadık.
7 oldu değil mi? 7 film.
6.
6.
6.
7'yi Allah söyletti o zaman.
Allah söyletti diyebiliriz evet.
Evet. Dolayısıyla biz zaten aşk mevsiminin 15 yıl öncesinden bu aşk, gönül, ilişki meselelerine girmiştik ama işte dediğim gibi Çakallarla Dans'ın ne diyeyim büyük başarısı bizi sürekli devam filmi yapmaya itti. Ha, arada Deli Ormanlı Görevimiz Tatil gibi filmler yaptık.
Dizi yaptık.
Televizyona Klavye Delikanlılarını yaptık ama biraz da aşk filmlerinden uzak kalmak kendimizi ihmal etmek demek oluyor. Çünkü kendi içimize dönmemiz demek aşkla ilgili bir şeyler yazmak, çekmek. Dolayısıyla hani nereden çıktı dediğin zaten biz oralardan geliyorduk. Sadece şöyle bir baktık.
Ve dedik evet zaten bir hikaye var. Ali'nin yazmaya başladığı çok bir nüveydi. Biz onu aldık üzerine yapa yapa yaşadıklarımız, yaşayamadıklarımız, sevinçlerimiz, hüzünlerimiz, ofistekiler,
Hepimizin.
Hı hı.
ofisteki kızçeler, asistanlarımız, kız kardeşim falan.
Herkesin ortak noktası erkek yok, kadınlar, erkekler kadın yok diyor değil mi? Genellikle böyle bir durum var artık yani.
Ya yok şu ya şöyle bir şey oluyor.
Ali için bunlar değil, evet doğru, haklı. Ama Ali için Begüm var.
Hayır yok ya. Yok ya hem öyle hem de ya zaten var.
Nasıl var? Var desen oğlum.
Burayı keselim lütfen falan.
Hayır kesmeyin, var, Begüm var.
Var tabii ki de öyle. Bir de şöyle bir durum var. Sonra üzerine işte uğraşmaya başladığın zaman şunu fark ediyorsun. Aslında konuşa konuşa, aa, abi sen böyle bir şey yaşamıştın. Aa Hülya sen böyle bir şey yaşamıştın. Aa, diye diye aslında bakıyorsun kendi çevrendeki, internetindeki 7-8 kişinin yaşadıkları, kendi yaşadıkları aslında bir senin yaşadığı da ona benziyor. Ya da bir senin bir arkadaş, bir sen yaşamasa da bir senin bir arkadaşının yaşadığının yaşadığı ona benziyor. Birden böyle hikaye toplumun her kesimiyle, kadını erkeği, yani cinsiyetsiz bir duygu bu bence. Herkesin bir anda gençlikteki, yaz tatillerindeki ya da bir yerindeki sızısına denk gelmeye başladı ve tadından yenmeyecek bir hale geldi.
Hı hı. Biraz filmin sonunda ben hani insanları da şifalandıracağını düşündüm. En azından sorgulanma açısından. Sizin bu filmle ilgili hedefiniz ne? Özellikle duygu anlamında. Hani seyirci keşke şunu görse dediğiniz içinizde böyle bir duygu hali var mı?
Ya en çok duyguların ne kadar bizim için önemli olduğunu hatırlatmak istiyoruz biz. Duyguları aktif etmek istedik. Çünkü yaşadığımız tüketim toplumu baskısı duygulardan kaçınmaya da yol açıyor veya hastalıklı duygular. Sadece sahip olma, yani mesela kadın cinayetlerinin özelinde en büyük neden olan şey sahip olma. Yani benimsin diyor. Seni seviyorum duymuyoruz. O benim karım. O benim kadınım. O sadece benimdir. Ya benimsin ya toprağın. Hayır.
Güleriz ama ne kadar hastalıklı bir cümle.
Çok hastalıklı. Ben gülmüyorum. Yani dolayısıyla biz duyguları aktive etmek istediğimiz için filmden çıkan izleyicinin hangi yönde hangi duygular aktive olacak onun yaşadıkları ile ilgili ya da yaşayamadıklarıyla. Dolayısıyla biz oraları biraz kurcaladık. Kendimizde de yani ilk kaba kurguyu seyrettiğimizde Ali, ben, Hülya meyhaneye oturduk yani. İlk gördüğümüz <laughs> meyhaneye oturduk, içmeye başladık, saatlerce konuştuk ya şöyle olmuş böyle. Çünkü duygularımız aktive oldu.
Deşiyorsun. Şeyi de, içindeki şeyi deşiyor.
Dolayısıyla o sızılar ve duygular aktive olduğunda kimisi ağlayacak, kimisi hüzünlenecek, kimisi keşke ben de böyle bir şey yaşasam diyecek.
Bir de bu emek lafı herhalde çok öne çıkıyor.
Çeşitli. Evet.
Benim de en çok hani büyülendiğim şey o. Hep Selvi Boylum Al Yazmalım'da da o genelde filmin finalinde çok belirgin ya.
Hı-hı.
O kavram da tekrar aktif olsa çok güzel olur gerçekten, değil mi?
O yüzden zaten hani Selvi Boylum Al Yazmalım, Cengiz Aytmatov'un yazdığı, işte Atıf Yılmaz'ın çektiği film neden hala yaşıyor? Sevgi neydi? Emekti diyor. Biz bu tüketim toplumu kurbanları olarak sevginin emek olduğunu unuttuk. Unutturuldu bize. Biz tekrar bunu hatırlatmak istiyoruz aslında. Yani önemli bir şey. Sabır, sevgi, emek vermek.
Emeğe verilen değer de zamanında verilmeli, değil mi? O zaman kaçınca?
Ve zaman, zaten filmin adı mevsimle birleştiğinde bir anlam ifade ediyor. Aşk mevsimi bir zamanlama. İlişkilerdeki olan ya da olmayan şey de en çok zaten bu zamanlamayla ilgili. Çoğu zaman bunu es geçiyoruz. Yani senin zamanın oluyor, benimki o zaman değil. Sonra senin zamanın olduğunda ben o zamanda değilim. İlişkiye giren insanların değişimleri aynı yönde ve aynı hızda olmayabiliyor. Bazen o hız kapatılabiliyor. Zor iş bu. Sadece kadın erkek ilişkisi değil. İki arkadaş, iki partner, aynı iş yerinde çalışan kişiler için de geçerli.
Doğru.
Yani bazen de hatta şey diyoruz, şöyle küçümsemeler de olur. Ya bu bizim Ali ya bizim mahallede bilmem ne yapıyordu. Bak bu şimdi senarist olmuş falan. Abi senin yaşadığın ve değişim hızınla, gelişim hızınla demek ki Ali'ninki farklı.
Hı hı.
Ali daha hızlı gelişmiş, daha hızlı bir yerlere varmış ve sen onu hala o tırnak içinde küçümser. Bizim Ali ya, yani dolayısıyla filmde sen de iyi yakalamışsın. Üstte bir aşk ilişkisi Bozcaada'da başlayıp İstanbul'da süren bir yaz aşkının nasıl büyük bir aşka dönüşmesi varken altta bizim sevgiden, aşktan anladığımız beklentilerimiz ve çoğu zaman sahip olmak odaklı yaklaştığımız için asıl meseleyi ıskalamamız var.
Bir yazlık aşkı. Hı hı.
Yani bir çiçeği bile, yani çiçeklerle konuşun diyorlar, ona bakın, ilgilenin, emek harcayın diyorlar. Biz hiçbir şey emek harcamadan sen benimsin deyip sonra emek harcamadığımız şeyi yitirdikten sonra da hala benimsin diyerek kavga çıkartıyoruz ya da zarar veriyoruz. Nasıl bir sevgi bu kardeşim?
Hı hı.
Yani hani seviyordun?
Bu sevgi değil, bir obsesyon, bir takıntı diyor zaten ya filmdeki karakter.
Hı hı. Evet.
O yüzden Murat abinin konuşmasının filmde buraya gelmesi, yani konuşmanın doğal akışında mevzunun geldiği yer bile filmdeki karakterler arasındaki muhabbetle ilgili.
Hı hı.
Yani aslında filmin doğallığı ile ilgili hep anlatıyoruz birkaç gündür şeylerde. Tamamen bu aşk hikayeleriyle ilgili formülize olan televizyonlardan ya da herhangi bir mecradan İzlediğimiz formülize aşklar yerine biraz daha işte gerçek duygulara yöneldiğimiz bir film olduğunu düşünüyorum ben. O anlamda mesela iyi gelecek diye düşünüyorum izleyiciye.
Hı hı.
Çünkü gerçek, onları kandıran bir şey yok. Herkesin yaşadığı.
Tam Sevgililer Günü dönemine denk geliyor. Filmin cümlesi var ya, afişte de kullanmışsınız. Hayatının aşkı mı yoksa hayat arkadaşın mı? Sizin bu konudaki tercihiniz ne? Yani <laughs> özellikle Dilan dedi ki her ikisi olsa daha iyi olur herhalde.
Ben her ikisini yaşıyorum şahsen.
Hı hı.
Yani hem hayatım
Çok güzel.
Begüm.
aşkı hem hayatım arkadaşı. Evet, Begüm.
Begüm.
Ben de yok.
Ayarlayacağız.
<laughs> Ayarlayacağız.
<laughs>
Yani bakacağız. Zaten bilsek soru cümlesi olarak afişe koyar mıyız efendim? Bilmediğimiz için bu mesele masaya yatırılsın diye evet, bilmeyen milyonlar bir araya gelip belki bir bilgi kazanırız.
Ve bilmeyen milyonlarca insan olduğu için. <laughs>
Hı hı.
Ben film konuşulsun istiyorum. Ve bu konuşulsun dediğimiz bazen konuşulsun film diye çok ne diyeyim imkansız şeylere dalıp veya çok zor meselelere giriyoruz. Bu filmde aslında en hayati, en yanı başımızda olan ama bir şekilde ya hazır cevaplarla yapa geldiğimiz ya da ertelediğimiz ya da ya zaten yok abi kadın mı kaldı, adam mı kaldı gibi boş cümlelerle
Evet.
Boş, evet.
savsakladığımız bir konuyu masaya yatırdık.
Ya bir arkadaş grubu mesela düşün, filme gitmişler. 7-8 kişi bir arkadaş grubu. Sevgili olanlar var, arkadaş olanlar. 20 yıllık arkadaş grubu, 15 yıl birbirini çok iyi tanıyorlar. Bizim filme gitmişler. Filmden çıktıktan sonra bir meyhaneye gidiyorlar.
Kafeye de olur canım.
Söylemiyor. Ya diyelim ki kafe.
Tabii.
<laughs> Kafeye gittiler ve bu hayatının aşkı mı, hayat arkadaşının sorusunu tamamen böyle değil de tartışmaya başlasalar valla bizim için en büyük bence şey o.
Hı hı.
Güzellik o yani.
Hı, kesinlikle. Bir de hocam demin dediniz ya işte Kolpaçino serisi de yine aynı şekilde. Hep böyle bir entrikaya evrildi aşk olayı da işte ya da çakallarla ilgili olan.
Hı.
Hep böyle bir numara, hep bir üçkağıt arıyoruz ya her şeyde falan. Aşkta da biraz o hale geldi herhalde. Hani herkes aslında duygu hırsızı, herkes karşı tarafı manipüle etme üzerine. Bütün ilişkiler manipülasyon, ülkeyi manipülasyon yönetiyor, ilişkileri manipülasyon yönetiyor. O konuyla ilgili de bakış açınızı çok merak ediyorum. Hem manipülasyondan korunmak lazım hem de gerçeği yaşamaya çalışıyoruz.
Türkiye'de mesela şöyle bir kelime oldu. Daha doğrusu Türkiye'de kelimeler ve dönemler birbirini tamamlıyor. Mesela 90'ların Türkiye'sinde bir sürü sorunu olsa da özellikle bu televizyonda siyaset meydanı falan toplum 12 Eylül sonrası yeni yeni konuştuğu için cümlesi vardı. Bana söz hakkı doğdu.
Hı hı.
Mesela yıllardır kimseye söz hakkı doğmuyor artık.
Aa, çok güzel, doğru.
Doğamıyor. Yaşadığımız dönemin en Garip kelimesi algı. Yani algı dediği diye kastedilen manipülasyon aslında. Hani bana algı yapma, algı oluşturuyorsun. Bu şey bir algı, hep bir algı, hep bir algı. Halbuki yönetsel olarak bir algılatma operasyonları altında yaşadığımız için Fransız düşünür Adorno'nun bir lafı var. Yanlış bir hayat doğru yaşanamaz. Dolayısıyla hiçbirimiz bu bayrak altında yaşayan hiçbirimiz maalesef çok sağlıklı insanlar değiliz günümüzde. Sağlıklı değerlendirmeler yapamıyoruz, sağlıklı kararlar veremiyoruz, idare ediyoruz. Dediğim gibi en basit temel sorularda bile arada kalıyoruz.
Sağlıklı düşünen kişinin de 9 köyden kovulduğu da bir
Dönemde.
Çünkü onun <laughs> sağlıklı düşünmediği, algı yarattığı, birilerinin maşası olduğu, dış güçlerin yönlendirmesiyle böyle davrandığı falan gibi bir sürü algı var gene.
tezgahtan geçiyor.
Dolayısıyla bu yanlış. Bunların tümü yanlış. Doğru değil. Bu ülkeyi seven, bu ülke için çırpınan, bu ülke iyi olsun, daha iyi olsun diye özlemle mücadele eden çok sayıda insan var. Biz de onlardan birkaçıyız. Dolayısıyla çakallarla dansta taşlama, hiciv, durmadan mütemadiyen eleştirel takılmamızın sebebi ülkemiz iyi olsun diye. Ben politikacı değilim, oy almıyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ama vergi veriyoruz.
Ama ben vergi veriyorum, bu sokakta yürüyorum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ben doğduğumda 3,5 milyon olan şehir şimdi 20 milyon. Dolayısıyla tabii ki bir itirazım olacak.
Mülteciler için de mi?
Efendim?
<laughs> Mülteciler için de değil ama 20 milyon.
Yani bilmiyoruz.
Onlarla daha fazla.
Bazen taksicilerle konuşuyoruz. 16 milyon resmi rakam. Diyor ki abi en az 25 milyon. Oğlum dedim saydın mı? Yani matematikle aramız o kadar kötü ki 16 milyon da az geliyor. Ya Yunanistan 9 milyon, Bulgaristan 6,5 milyon nüfusu var. 16 milyon zaten çok. Hadi 20 diyorum ben. Sen polemiğe girmeyeyim diye. <laughs> Artık ya en son dedim saydın mı oğlum? Her konuda güvendiğin lidere neden İstanbul'un nüfusu konusunda güvenmiyorsun?
Yani o aşkla, yani Çakallarla Dans'la ilgili verdiği örnek var ya Murat abimin, hani kendimizce olan doğruyu söylemeye çalışıyoruz. Bu filmde de politik bir şey olmamasına rağmen
Yaşamsal bir şey var.
yaşamsal olarak burada da aslında siyaset yapıyoruz kabaca.
Ve uzantısı aslında baktın.
Yani tabii o, çünkü o baştan zehirli olduğu zaman bir şey, o bütün kategori başlıklarını etkiliyor ya, spor, işte siyaset, aşk, meşk
Evet.
Hiçbir yerde adalet olmuyor.
neyse. Biz bu film çünkü öbür türlü zaten günün fotoğrafını çekmiyorsa anlattığın hikayeden bağımsız olarak, o zaman biz sinemacıyız, o zaman bizim film yapmamızın bir manası kalmıyor. Çünkü o zaman zamana dayanıklı bir film olma özelliğini yitiriyor ve diğerlerinden fark olmuyor. O yüzden biz butik sinemacılar da olarak Hani Metin Erksan'lara, Halit Refiğ'lere, Atıf Yılmaz'lara, Şerif Gören'lere inanan, Osman Seden'lere inanan insanlar <laughs> olduğumuz için bizim yaptığımız şeyin o zaman bir anlamı kalmaz. Çünkü aşkı anlattığımız zaman da aşktaki manipülasyon dediğin şey, aşktaki algı dediğin şeyi bozmak üzerine hareket etmemiz gerekiyor ki namuslu film diye bir tabirimiz var bizim. Namuslu film yapmaya çalışıyoruz. Ancak o zaman namuslu oluyor zaten film.
Hı hı. Helal film yani. <laughs>
Bir açıdan baktığımızda evet, helal film.
Çok teşekkür ederim. Ekleyeceğiniz son cümlelerinizi alırsam.
2 Şubat'ta sinemalarda izleyeyim ben efendim.
Süper. Hocam siz?
Filmin müzikleriyle ilgili ben konuşmak istiyorum. Çünkü içimdeki yönetmen Murat Şeker'le yapımcı Murat Şeker doğal olarak çatışmaya girer. Bu filmde yönetmen Murat Şeker'in sesini, iç sesini dinlemek daha önemli oldu. O yüzden sevdiğimiz şarkılar ve filme uyan şarkıların hepsini telifini ödeyip kullanma kararı aldık. Bu tabii ki
Şov yaptık ya bu filmde.
Sezen Aksu varsa tamam, biz de
<laughs>
tabii Sezen Aksu var, evde
varız.
Sezen abla ama her zaman bize her filmde bir...
yapıyor ama
Her aşkın üçüncü kişisi derler ya onun için.
tabii.
Aa çok güzelmiş. Ben ilk defa diyorum ama çok güzel.
Aynen. Aynen.
Sezen Aksu, Evdeki Saat, Mavi Sakal, Selin Geçit, Mehmet Güreli, Cem Adrian, yani güzel bir kadro kurduk.
Selin Geçit, Cem Adrian,
Dolayısıyla o da bir etki uyandıracak. Daha doğrusu anlatmak istediğimiz duygular ıskalanmasın. Belki repliklerimizden sahnelemeden sekerse müziklerden yakalayalım diye. O yüzden Spotify'da da playlist oluşturduk. Filmimizin nasıl bir film olduğunu merak edenler seçtiğimiz şarkıları dinleyebilirler.
Evet, sen varken herkesi yok saydım diyordu değil mi? En güzel.
Evet.
Sevgili Özer Bal abimizin şiirlerini kullandık bu filmde. Çok inanılmaz iyi bir insandır. Çok az kitabı var. Baskısı yok. İnşallah bu filmden sonra genç arkadaşlarımız Özer Bal'la da tanışacaklar.
Sen varken herkesi yok saydım.
Hı hı. Çok güzel bir cümle. Peki. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun. Birsen Altuntaş'ın YouTube sayfasında Aşk Mevsimi ile ilgili sorularını yanıtladık. Ama gerçekten yanıtladık. Amasız, falansız, filansız.
Evet. <laughs> Birsen Altuntaş'ın sorularını yanıtladık efendim.